Banyomuzun eski halinde burada bir küvet bulunmaktaydı. Burayı daha kullanışlı hale getirmek adına bir oturma alanı tasarladık ve hamam konseptiyle de birleştirerek daha şık bir hale getirmiş olduk. Bu alanda önceden klozetimiz bu taraftaydı ve küçük bir lavabo alanımız vardı. Klozetimizi bu tarafa taşıyarak lavabo alanımızı genişletmiş olduk. Aynı zamanda da çamaşır ve kurutma makinemiz için de bir alan oluşturduk. Lavabo kısmında led aydınlatmalı bir ayna tasarımı yaptık. Aynı zamanda tezgah üstü lavabo tercih ettik. Depolama alanımızı arttırmak adına da lavabomuzun alt kısmında yerden yüksekte dolaplar tasarladık. Aynı zamanda banyomuzun seramiklerini ve asma tavanını da yeniledik. WC'mizi de baştan aşağı yeniledik.